Herkese merhaba. Azra Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün et yemeklerinin özellikle köftenin yanına çok yakışan kuru fasulye piyazını yapacağız. Öncelikle 2 tane domatesi ben küp küp doğruyorum. Domatesleri doğradıktan sonra 7-8 tane ince yeşil biberi yemeklik ince ince doğruyorum. Yerine charleston biber veya köy biberi de kullanabilirsiniz. 8-10 dal maydanozu yine ince ince doğruyorum. Bir tane kuru soğanı piyazlık doğruyorum. Kuru soğan kullandığım için yeşil soğanı kullanmıyorum. Siz değiştirebilirsiniz de. Sosu için bir kaseye yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı, yarım limonun suyu, bir tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum. Ve göz kararı tuz ekleyip sosumu iyice karıştırıyorum. Doğradığım malzememin üzerine haşlanmış kuru fasulyemi döküyorum. Ben bir kase kadar kuru fasulyeyi bir geceden suda beklettim. Daha sonra düdüklüde düdük öttükten sonra 15 dakika kadar haşladım. Arkasından sosunu da ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tüm malzemenin birbirine geçmesini sağlıyorum. Bu işlemi yaparken fasulyeleri ezmemeye dikkat edelim. Salatamız hazır. Şimdi sunum önerisine geçiyorum. Normalde piyazın içinde zeytin kullanılır. Fakat ben piyazın içinde değil, tabağın kenarlarında süs olarak kullanacağım. Siyah zeytini ekliyorum. Salatamız son dokunuşlarıyla hazır. Zeytinlerini ekledim. İsterseniz üzerine haşlanmış yumurta da ekleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.